Şimdi son olarak Hizbullah röportajını okuduk. Ee, lider Edip Gümüş'ün size yaptığı açıklamaları okuduk sizin köşenizde.
Evet.
Şimdi Hizbullah da tabii ki bu bölgedeki denklemdeki aktörlerden biri. Dicle Üniversitesi'nde yaşananlar dolayısıyla da gözlerin üstüne çevrildiği bir aktör oldu. Hizbullah hangi noktada? Size söylediklerinden siz nasıl bir izlenim edindiniz?
Bir kere sürecin içerisinde olmak istiyorlar, süreci destekliyorlar ve sürece İslami bir damga vurmaya çalışıyorlar. Niyetleri bu. Yani olayın bir P K K üzerinden sadece yürüyor olmasına çok memnun oldukları söylenemez. Ama tabii P K K kadar güçlü olmadıklarının da farkındalar. Dolayısıyla bu süreçte dahil olmak istiyorlar. Bu sürecin Kürtler tarafındaki ana aktörü P K K ve Öcalan olduğu için de bir şekilde P K K ve Öcalan'la ya da P K K ile bir şekilde yan yana ya da paralel gitmeleri gerekiyor. Yani Hizbullah geçmişte olduğu gibi P K K ile çatışarak ya da arasına çok ciddi mesafeler koyarak bu süreçte yer alamaz. Çünkü devletin muhatap aldığı insanlar bunlar. Dolayısıyla geçmişteki sorunların, ki uzun bir süredir aralarında çatışma yoktu. Dicle olayı o nedeniyle bir alarm etkisi yarattı. Bu çatışmasızlık halini kalıcı bir şekilde dönüştürülmesini talep istiyorlar. Yani istedikleri aslında şu: P K K tarafından kendilerine bir meşruiyet verilmesi. Yani devlet nasıl P K K'ya bir ister istemez bir meşruiyet verdiyse bunlar da P K K tarafından meşru bir güç olarak kabul edilmek istiyorlar. Aslında P K K da bunu yapıyor.
Tam onu soracaktım. Yani Duran Kalkan'ın röportajında ifadeler vardı Hizbullah'la ilgili.
Evet, bunu yapıyor. Tabii konf- e, yapacakları konferansta, Diyarbakır'daki konferansa Hizbullah'ı çağıracaklarını söylüyorlar. Ama anladığım kadarıyla, Edip Gümüş'ün benim sorularıma verdiği cevapları anladığım kadarıyla Hizbullah olarak değil de Hizbullah'a yakın bir takım sivil toplum kuruluşlarından insanlar gidebilir ama Hizbullah örgüt olarak gitmez. Yani onu zaten biraz karışık. Hizbullah da illegal bir örgüt çünkü sonuçta, ama legal de bir yapılanması var. Legal yapılanmadaki insanlar e, muhtemelen katılabilir. Aralarındaki bu e, sorunun giderilip giderilmeyeceği çok önemli.
Evet.
E, Murat Karayılan'a da sorduğumuzda Murat Karayılan geçmişe yönelik öz eleştiri beklediklerini söyledi. E, Edip Gümüş'e sorduğumda da Edip Gümüş geçmiş konusunda kendilerinin rahat olduğunu söylüyor. Böyle bir aralarında bir kim suçluydu tartışması, kavgası ya da şeyi var. Ama bu Öcalan'ın son dönemdeki yaptığı açıklamalarda şunu görüyoruz. Geçmişte kendisinin dışındaki herhangi bir Kürt hareketlerine tahammül edemeyen bir Öcalan vardı. Şimdi devlet tarafından muhatap alındığı için tüm Kürtleri kendi çatısı altında Kucaklamaya niyetlenen bir Öcalan var. Ve bu anlamda Hizbullah'a da başka gruplara da zaten ılımlı mesajlar yolluyor. Ee, büyük bir ihtimalle bu olay belli bir zaman alsa bile e, bu olay büyük ölçüde Hizbullah P K K çatışması büyük ölçüde etkisini yitirecektir ve Hizbullah da yasal kuruluşları aracılığıyla en azından bu sürecin kenarından köşesinden bir yerinden dahil olacaktır. Öyle düşünüyorum.
Ruşen Çakır, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Ee, sizin izlenimlerinizi edinmiş olduk. Sizin hep e, röportajlarınızı okuduk e, bu sıcak günlerde. Sağ olun yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.